Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft e, beta sürümünde e, Minecraft beta sürümünde e, Survival yapacağız. Önce bir karakteri tekrardan düzelteyim. Olmuyor. Ben kendi karakterimi aldım zaten de. Niye olmadı? Kendi karakterimi aldım ben. Olması lazım arkadaşlar. Olmadı ama. Benim kendi karakterim kendim tasarladım. Yine oluşturalım. Eski tasarıma döneceğiz. Arkadaşlar buradan e, kendi kanalıma adını yazacağım. Yusuf E nokta A nokta. Hayatta kalma normal sonsuz. Şuraya da bir nokta getirelim. Ee, sekiz çünkü olacak. Koordinatları göstereceğiz. Ee, edeceğiz. Envanter kuru yapacağız. Hava döngüsü olmayacak. İstemem. Hava döngüsünü ve hava döngüsünü. Ben bonus sandık istiyorum ve oluşturuyorum. İnşallah arkadaşlar güzel bir yerde durarız. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup like atmayı da unutmayın. Kanalımızı biraz büyütelim ya. Çok az kan çok az abonemiz var. <laughs> İki abonemiz falan var. Ben çok üzülüyorum. Birazcık abone olun arkadaşlar yani. Ve abone olmayı mı çok görüyorsunuz? Sadece iki tıklık bir şey. Abone ol, like at, bildirimleri aç. Yani onu da yapamadıysanız da ben size ne diyeyim. Şunları topla, koy, tut, tat, tat. Ben mağara evi yapacağım arkadaşlar. Tek tek. Şöyle şunları da koy. Ne varsa sömür, sömür, sömür. Hiçbir şeyi çok görmeyeceğiz. Hiçbir şeyi çok görmek yok. Sandığı bile ne alacağım? Sandığı da kıracağım. Kır. Çat, pat, çat, pat. Şuraya düşen bir tane şey var. Canımız gidecek ama olsun. Ee, güzel bir e, dağ bulmamız lazım arkadaşlar. Dağ lazım arkadaşlar bize. Dağ, dağ. Biraz odun kasacağım.
Hop. Tık tık tık. Hadi. Hadi. Hadi be. Aga be hadi. Tam biraz daha da toplayalım. Çünkü ev yapacağız mağaranın içine. Bildiğiniz mağaranın içine ev yapacağım. Keşke güzel bir yerde de olsaydık ya. Bataklığın olduğu yerlerde falan. Bataklık çok işimize yarayacaktı. Daha yapacak bir şey yok. Çok geç acıkıyorum. Burada erken acıkmıyorum. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şurayı da. Kaç odunumuz oldu hiç saymadım. otuz yedi tane. Yetmez. kırk dört tane odunumuz oldu. Bunu da keseyim. Ağaç devrilmiş buraya. O az önce ıı, Warden sesi geldi. Buralarda Warden var galiba. Garden mı? Warden mı? Her neyse, deniz var. Tavuk sesleri. Düzlük bir alan yok mu ya?
Yapma be. Düzlük bir alan. O inekler var. Acımam, öldürürüm.
Öldüm lan. Azım azım.
Ama baltamız kırıldı.
Öldür.
Seni gel lan buraya. Seni odunuz. Hop hop. Neredesin? Öldürdüm, tamam. Birazcık şey. Düzlük bir alan bulamadım ki arkadaşlar. Buralara gelen belki burada buluruz. Mantar. Mantar var. Hı, mantar. Hiç mantar çıkmadım ya. Bir de şuna gireceğim. Biraz mantar toplam mantar yeriz Allah. Bu kadar mantar yeter. Ya bir koyun da bulamadık ki. Ama buldum. Koyuncum seni öldüreceğim şuradan. Ay vurma. Hah. Koyun daha da bulduk. Hadi. Şu ağaçtan yanım. O neydi?
Creepy patladı.
Allah. Ne alaka burada creeper ya? Şu ağaçları dikeyim şu. Ya boğulmuş zombiler var. Suya da giremiyoruz ya. Ya ormanda yaşamak da sıkıntı. Hızlı koşuyorum.
Koyuncum sana ihtiyacım var, üzgünüm. Yatak yapacağım ya. Birazcık yardımcı olursunuz herhalde bana. Örümcek geliyor oradan. Oradan gitmeyelim. Şuradan direkt gazlayalım. Hadi ben topuk. Hadi görüşürüz. Örümcek öldürmekle uğraşamayacağım. Sanki dönüp dolaşıp aynı yere gelmişiz ya. Of of, döndüm dolaştım aynı yere geldim. Oo, lav buldum. Lavı engellemem lazım yoksa tüm orman yanacak. Aa, no, no, no. Yarım kalp bırakana kadar bırakana kadar benim. Ama başlangıca geldik değil mi? Başlangıca geldik değil mi? Bu sefer arkadaşlar ben bu taraftan gideceğim. Bak bu tarafta güzel bir şeyler buluruz ya. Yani güzel bir şey de yok. Burada örümcek mi burası? Diyecektim, örümcek değilmiş. Kaplumbağalar var buralarda. Kaplumbağa yumurtası var mı? Yok. Akşam olmaya başladı, bir crafting table çakalım. Yok ya, ben niye onu kullandım? Ne yap? Şuradan crafting table çak. Şuraya koy bunu. Birazdan yaratıklar spam olacak. Yatağa al, koy yat. Ya tamam arkadaşlar, sabah olsun ya. Çok sıkıcı geçti günümüz. Şu crafting table'ı da alayım yanıma. Ne olur ne olmaz.
Bir envanter düzeni verelim. Şu iyice kalsın. Bunu koy, bunu koy. Bunu koy, yatak burada kalsın. Bunu koy, bu kalsın. Bu da kalsın. Bu ikisi. Başka da bir şey kalmasın arkadaşlar. Şuradan gidelim abi. Üzere karşı geç. Ha denizde mi ev yapsak acaba ya? Hani zombi, zombi var. Topuk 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 ben topuk ben topuk. Biraz da gelmişken bari taş toplayayım. Fırın yapacağım. Böyle taş eşyalar yaparım arkadaşlar. Ya biraz sıkıcı geçti biliyorum da. Yapacak bir şey yok. otuz bir tane yeter. Şimdi topuk. Şimdi bırakayım. Normal normalden gidelim. Saçım kaşındı ya. Burası nasıl güzel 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 de çok ormanlık alan var ya. O sıkıntı işte. O ne ya? O ne? Suyun şeklini bozmuş arkadaş. Neyse ben birazcık daha da odun kasacağım. Buraya ev yapacağız. Artık daha da yapacak bir şey yok. Buraya ev yapacağız. Bu arkadaşlar buraya evi dikiyoruz. Arkadaşlar bir saniye bekleyin. Kapatamadım, bekleyin bir saniye. Arkadaşlar geldim. Hemen bunları da buraya kıralım. Dört, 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 dört.
dokuz tane de bu odunumuzdan oldu. Sonra ben evi şuraya yapacağım. Bura. Buraya ev yapacağım. Tamam. Buraya güzel bir ev yaparım daha yapacak bir şey. Burayı düzleştirme işleri falan var. Onları da yapacağız. Zor olacak arkadaşlar. Çok zor hem de. Ne yapacağım? Taş kürek yapayım. Allah. Pardon arkadaşlar. Buradan çıkalım. Şimdi burayı düzleştireceğim. Pardon arkadaşlar. Şimdi şunları boşaltalım. Koy, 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 koy. Şunu. Sonra neredeydi? Bunları al. Şunu koy. Şuraları kapat. Buraları düzleştireceğim için. Aslında buranın içine yapsam diyorum. Evi. Nasıl olur acaba? Acaba buranın içine mi ev yapsam? Yani tam güzel bir alan denilemez ama yani bir açıkta mı dursun, içeride mi dursun? Bence içeride dursun ya. Hiç açıkta dur durmuyor. Tek kapılı giriş olsun. On dakika. Ee, tamam dört oldu. Şu şunu kıracağız arkadaşlar. Hmm, ne yapacağım? Şurayı kapatacağım. Evet, şunu sonra buraya girip burayı da kapatacağım. Tamam. Şimdi evimizi yapmaya başlıyoruz. Şu kas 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 kas. bir, iki, üç, dört, beş. beş gitti. beş bloklu bize yeter mi? Çok bile oldu sayılır. beş blokluk bize yeter. Bir iki yukarı çıkacağız. bir, iki. Arkadaşlar merak etmeyin, ben bu üstü düzelteceğim. bir, iki, üç, dört. Tamam. dört buradan sayılıyor. Aa. Hemen yukarı çıkıp üstü düzeltelim. Hop. Şu şuradan düştüm. Şu şuradan arkadaşlar.
Hop. Buradan geleceğiz. Şöyle şunu yapalım. O düzleştireceğim yeri de sonradan düzleştireceğim. Şimdi işte buralarda kapatalım topraklarla. Biz evin içini falan kazalım arkadaşlar. Kazmam kırılacak su. Onu hadi. Şuradan da beş gidersek olur. bir, iki. Bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi gideceğim buradan. Öyle gerekiyordu. Ayrı ayrı odalar yapacağım. Şuradan da beş gideceğiz.
Ben.
Arkadaşlar kardeşimle de videolarımız gelecek. Burada. Evet Efe, susar mısın? bir, iki. Aa, neyse. Burayı kırıp tekrardan koyacağım. Burayı da kıracağım zaten. Buraları taştan yapacağım. Hop, böyle koyalım. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Tam beş blokluk olmuş. Şimdi oradan yeri kazacağız. En zor kısmı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Orası da yedi. yedi kaz. Şu arkaya gitmem lazım arkadaşlar. O delik olan yeri toprakla kapatacağım. Aa, zombi geliyor. Boğulmuş zombi. Lan çık yukarı. Çık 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 lan, çık çık çık. Ev yapıyorum, gitsene ya. İşim gücüm yok, seninle mi uğraşacağım? Allah Allah. Şu çiftlerle koyacağız blokları. Ben de diyorum arkadaşlar o ne ses ya. Ödüm patladı ya. Şöyle yapacağız buraları artık. Yapacak bir şey yok. Toprak gitmedi. Toprak yerine kum koyacağız.
Aa, şuradan çıkabilirsem koyacağım. Aa, tık tık tık. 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 Arkadaşlar hemen yatalım. Yatağa gidiyorum. Buraya da bir şey yapacağım. Da yatağın ne taraftan gideceğiz? Zaten yaratıklar spawn olmaya başladı. Ana yatak elimizdeymiş. Neyse. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Görüşürüz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarımdan daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Bildirimleri açarsınız. Şuradan bir gireyim. Yatağı ne olur ne olmaz şu şuraya koyayım arkadaşlar. Şuraya yeniden doğma noktası olarak ayarla. Arkadaşlar görüş. Kazma kırılana kadar video bitmeyecek. Video bitiyor. Arkadaşlar görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.